Merhabalar. Koronavirüs aşısı hakkında ne düşünüyorsunuz? Olacak mısınız? Güvenilirliğinden emin misiniz?
Olmayacağım. Neden? Covid'i bulan Çin, ilaçsız kendini iyileştiren Çin, ilacı bulan Çin. Yani güvenmiyorum.
Olmayacaksınız.
Aynen.
Peki Cumhurbaşkanı ve e, Fahrettin Koca da aşı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Kendi kararlar. Özgür bir devlet, devletteyiz. Kendi kararlarımızı verebiliriz.
Koronavirüs aşısı olmayı düşünüyorum. Sebebi de şu, insanlar bu kadar çalışmışsa diyorum kendi kendime. Yani yapmışlardır bir şey ve ben de sağlık okudum. Önceki hastalıklarla ilgili bilgim de var. Onların da aşıyla geçtiğini biliyorum. O yüzden de aşı olmayı düşünüyorum. Bir de devlet büyüklerimiz de olduğu için biraz daha fazla güveniyorum.
Bence güvenilir çünkü yani sonuçta Fahrettin Koca, Cumhurbaşkanımız falan vurundu. Ya büyük ihtimalle bizim aile de vurunacak. Bence güvenilir. Koronavirüs bence tedbirleri iyi gidiyor. Ee, okulların açılması beni çok mutlu ediyor.
Koronavirüs aşısı Çin'den ülkemize geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Sağlık Bakanımız vuruldu. Sizce güvenilir mi? Olacak mısınız?
Aşının milliyeti olmaz. Aşının eğer güvenilirliği, koruyuculuğu kanıtlanmış ise bilimsel olarak bana Alman aşısı, İngiltere aşısı, Fransa aşısı, Çin aşısı, Türk aşısı pek fark etmez. Zaten Cumhurbaşkanı ve Sağlık Bakanı'nın da aşıyı vurulmuş olması bana ekstra bir güven veriyor. Bu yüzden sıra eğer bana gelecek olursa ben de aşıyı vurdururum.
Bence güvenilir değil.
Neden peki?
Çin malı. Bir kere güvenmemek lazım. Kendi aşımızı beklemek benim için daha akıllıca bir seçim olacaktır. Bu yüzden aşı olmayı da düşünmüyorum. Güvenmiyorum. Onlara da güvenmiyorum.
Evet, yani koronavirüs aşısı olmak istiyorum. Yani olacağım da sıra bana gelince ama sıranın da bize gelmesi bayağı bir olacak herhalde. Ya aşının gerçekliği hakkında gerçek olduğunu düşünüyorum ben yani. Çünkü ne zamandır, bir yıldır sürekli aşı çıksın, aşı çıksın, aşı çıktıktan sonra da böyle olması zaten beklediğim bir şeydi yani, ben aşı olmayı düşünüyorum. Yani öncülük etmek için mi artık, yani bilemiyorum, biraz şov mu ama ya ben de olmayı düşünüyorum. O siyasilerin aşı olmasını da destekliyorum en azından öncü olması için. Bu kim olursa olsun. Çin aşısı yani güvenilir mi onu kimse bilemez de ben de bilmiyorum açıkçası ama aşıyı da olmak istiyorum dediğim gibi.
Virüsü çıkaranlar bunlar zaten. Aşısını da bunlar bulmuşlar. Çin'den gelen hiçbir şeye güvenmiyorum. Gerekirse bilmiyorum yarasaya falan mı dönüşebilirim herhalde.
Ölürüm de vurulmam diyorsun.
Yani o kadar iddialı konuşmayalım ama çünkü Almanya'dan gelen aşı da sanırım öldürüyormuş bazı kişileri. Biraz böyle bir dört beş ay geçsin öyle şeyi düş- vurmayı düşünüyorum. Amerika'da da boş şeyle vurulmuşlardı. O geldi aklıma birden de ondan biraz tedirginim açıkçası.
Vallahi bilgimiz yok. Olumlu diye düşünüyoruz ama iyi bir aşıymış yani. Uygulu bir aşıymış. Faydalı. İnşallah biter koronavirüste. Zaten Cumhurbaşkanımız falan da vurundu önerimizde.
Olacağım diyorsunuz.
Aynen öyle.
Güvenilir mi güvenilmez bilmiyorum da onu. Şu anda devlet büyükleri yaptı. Onlar yaptıysa güzel bir şeyde benziyor yani. Bunu halk yaptıktan sonra göreceğiz bence. Yani güvenilir mi güvenilmez mi tam emin değilim.
Olabilir. Virüsüne güvendik. Aşısına da güveniriz. Çince konuşmaya başlayacaksam olurum ben. Kısır yapıyor diyorlar bir de. O da olabilir. Benden zaten bir tane var sadece. Neslimin devamını da istemiyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sağlık Bakanımız vuruldu. Yani ben de olurum diyorsunuz.
Tabii canım. Devletimiz en doğrusunu bilir.
Güven verdi size.
Kesinlikle.